Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz devam ediyor. Tabletin 4 basamaklı şifresini unutan Ahmet şifre ile ilgili şu bilgileri hatırlıyor. 5 ile tam bölünebilen bir sayıdır. Onlar basamağındaki rakam 3'tür. İlk iki basamağın 30'dan küçük asal sayı olduğunu hatırlıyor. Buna göre hatırladığı bilgiler kullanarak Ahmet'in ilk denemede tabletin şifresini doğru tahmin etme olasılığı kaçtır? Tabletimiz kaç haneliydi arkadaşlar? 4 haneli. Peki birinci öncümüzde ne diyor? Birinci öncüde 5 ile tam bölünen bir sayı. 5 ile tam bölünebilen bir sayı son rakamım ya 0 olmalı ya da 5 olmalı. İkinci öncüde ne diyor? Onlar basamağındaki rakam 3'tür. Evet, 3'ü yazdım. Üçüncü öncüde ilk iki basamağın 30'dan küçük asal sayı. 30'dan küçük asal sayı kim var arkadaşlar? Bakın 11, 13, 17, 19, 23 ve 29. Kaç durum oldu arkadaşlar? 6 durum. 6 durum 0 için geçerli. Bir de diğer 6 durumda sonu 5 ile bittiği için durum söz konusu. O zaman olasılık neydi? İstenen durum bölü tüm durumdu. Bakın arkadaşlar, sonu 0 ile biterse 6 durum var. Sonu 5 ile biterse yine 6 durum var. Tüm durum ne olur? 12. Bir şifre bir tane doğru olduğu için istenen durumda 1 olur. O yüzden doğru cevabımız Adana'dır.